Bizim taziye evimiz yıllardır uğraşıyorduk. <clears throat> Henüz bir arsamız bulunmadığından belediyemiz geldi gitti sağ olsun Fadiloğlu başkanımız yeri gösterin yarın başlayayım dedi. Biz henüz bir arsa bulamadık. O yüzden bugünlere kaldı. Biz arsayı ben kendi malımı belediye bağış yaptım. Allah rızası için. Efendim on beş Temmuz girdi araya. Nitekim ondan da biraz aksaklıklar oldu. Derken korona geldi. Sağ olsun başkanımız bu sene başladı. Binamız da gözükmektedir meydanda. Hemen hemen bitmek üzere. Herkese Allah razı olsun. Başkanımıza da te- çok çok teşekkür ediyorum. Biz yoklukla, sabırla bekledik bugünleri. Kendisi de sağ olsun bu sene e, derler ya, yokluktan şer doğar. Bu sene Allah'a şükür belediyemiz de canlandı biraz. Devletimiz de güçlendi. Ondan dolayı bütün köylerimizin ihtiyaçlarını görmeye devam ediyorlar. Gerekse kilit taşları, gerekse arazi yolları, bunların hepsinin çalışmaları devam ediyor köylerimizde, mahallelerimizde. Ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum.